Merhabalar, Sosyal Akademim YouTube kanalımıza hoş geldiniz. iki bin yirmi bir yılının ilk alan eğitimi denemesiyle karşınızdayız. Kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Ayrıca video içerisinde yer alan soruların tamamı Sosyal Akademim P D F ders notları aracılığıyla hazırlanmıştır. Ee, ders notlarımızı temin etmek isteyen arkadaşlar Sosyal Akademim hesabından, İnstagram hesabımızdan bizlere ulaşabilirler. Ayrıca diğer e, sosyal medya hesaplarından Sosyal Akademim yazarak bizlere ulaşabilirsiniz. Bağlantılar için aşağıda linkler bıraktım açıklama kısmına. Birinci sorumuzla başlayalım. Yukarıda hakkında bazı bilgiler verilen öğretim yaklaşım türü aşağıdakilerden hangisidir? Sorumuzun e, öncüllerine baktığımız zaman yaklaşımın merkezinde öğrencinin yer aldığını görüyoruz. Yani öğretmen merkezli bir yaklaşım türü değil, bireysel ve toplumsal problemleri tanımlama, analiz etme ve karar verme süreçlerini geliştirmeyi amaçlıyor. Yani bireyi toplumsal hayata ön, e, çıkararak toplumsal sorunları irdelemesini sağlıyoruz. Ayrıca araştırma, inceleme ve problem çözme yöntemleri bu yaklaşımın temelini oluşturur. Sorumuzun doğru cevabına baktığımız zaman yansıtıcı inceleme olarak sosyal bilgiler öğretim yaklaşım türü olarak karşımıza çıkan yaklaşım türüdür. Şimdi yansıtıcı inceleme olarak sosyal bilgiler öğretimi John Dewey'in pragmatizm fikri doğrultusunda ortaya çıkmıştır. Yansıtıcı inceleme olarak sosyal bilgiler öğretimi, düşüncede herhangi bir inancın veya bilginin kanıtlar ışığında öğrenciye aktarılması, sürekli olarak incelemeye tabi tutulması ve bilgilerin güncellenmesi şeklinde ifade edilebilir. Ayrıca odak noktasında araştırma, inceleme ve problem çözme yöntemleri yer aldığı için sorumuzun doğru cevabı A şıkkıdır. E, yine bu konuyla ilgili e, soru tipi çıkma ihtimali çok yüksektir. Daha önce buna benzer sorular çıktı. Her sene bu sosyal bilgiler öğretim yaklaşım türleri ile ilgili bir soru garanti gelir arkadaşlar. Bunu not olarak alabilirsiniz. Şimdi gelelim ikinci sorumuza. İkinci soruda bize sosyal bilgiler dersinin okutulduğu bütün sınıflarda öğrencilere araştırma, çevre okuryazarlığı, değişim ve sürekliliği algılama, gözlem, harita okuryazarlığı ve mekanı algılama kazandırılması, yani e, bu becerilerin kazandırılması hangi öğrenme alanı içerisinde öğretilmesi amaçlanmıştır? Şimdi sosyal bilgiler öğretim programında yedi öğrenme alanı var. Bu öğrenme alanları içerisinde öğrencilere hem değerlerin hem de becerilerin nasıl kazandırılması gerektiği hakkında e, tablolar şeklinde anlattığımız notumuzu inceleyebilirsiniz. Ama burada e, bize tüm sınıflar düzeyinde sorulmuştur. Biz bu tarz soruları çözerken ilk önce sınıf düzeyine çok dikkat edeceğiz. E, yani soruda bize sınıf düzeyi ayırt edici olacak. Mesela kazanım verebilir. beşinci sınıf kazanımı, altıncı sınıf kazanımı diye verebilir. O yüzden sınıflara göre çözmemiz lazım. Ama burada tüm e, sınıflardan bahsettiği için buradaki sorumuzun doğru cevabı insanlar, yerler ve çevreler. Şimdi siz burada beşinci sınıf diye sorarsa e, İnsanlar, yerler ve çevreler öğrenme alanında verilmesi gereken beceri hangisidir doğrudan diye. Harita okuryazarlığı ve çevre okuryazarlığı doğrudan verilmesi gereken bir beceridir beşinci sınıflar için. E, yine altıncı sınıflarda harita okuryazarlığı doğrudan verilmesi gereken bir beceriyken insanlar, yerler ve çevreler öğrenme alanı içerisinde. yedinci sınıfta ise tablo ve grafik okuryazarlığı doğrudan verilmesi gereken beceriler arasında yer almaktadır. Yani benim size bahsetmek istediğim nokta, soruları çözerken beceri ve değer sorusunu kesinlikle sınıf düzeyine dikkat ediyorsunuz. Öğrenme alanına dikkat ediyorsunuz. Bunun dışında diğer olan yer alan bilgilere, yani soruyu çözdürecek kısımlara dikkat edebilirsiniz ayrıca, ama e, sınıf düzeyine ve öğrenme alanına dikkat etmezseniz soruyu kesin olarak yanlış çözersiniz. Bunlarla ilgili e, yukarıya e, geçen seneden hazırlamış olduğum bir deneme videosu var. O kısmı bırakacağım. Kartlar kısmından ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Orada tablo halinde size verdim. Yine Sosyal Akademi ders notu içerisinde bunları bulabilirsiniz. Gelelim e, ikinci sor-, şey, üçüncü sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi kök değerlerden biri değildir diye sorduk. Bu tarz sorularda yine e, sınavda çıkma ihtimali yüksek olan sorulardır. Geçen sene buna benzer bir soru çıktı. Şimdi kök değerler iki bin on yedi müfredatıyla e, yenilenmiş ve öğrencilere kazandırılması gereken tüm dersler için, yani sadece sosyal bilgiler öğretimi için değil, e, matematik, fen ve buna benzer dersler için de verilmesi gereken e, kök değerler öğrencilere kazandırılmak hedeflenmiştir. Bunlar arasında baktığımız zaman adalet, dostluk, dürüstlük, vatanseverlik, yardımseverlik, öz denetim, sabır, saygı e, ve sorumluluk gibi değerler, yani yaklaşık on tane kök değerimiz var. Bu on kök değer Sosyal Bilgiler Öğretim Programı'nda ve Türk Milli Eğitim Programı'nda verilmesi gereken kök değerlerdendir. Ama barış değeri öğrencilere verilmesi gereken kök değerlerden birisi değildir. Şimdi dördüncü sorumuzla devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi iki bin on sekiz Sosyal Bilgiler Öğretim Programı'nda yer alan öğrenme alanlarından biri değildir? Bunlar da yine Sosyal Bilgiler e, müfredatında dahil olan e, öğrenme alanları içerisinde iki bin beş ve iki bin on yedi, yani iki bin on sekiz yılı itibariyle geçerli olan öğrenme programları arasında yer alan öğrenme programları tek tek de sorulabilir. Yani bunlar zaten müfredatta açıklanmıştır. YÖK müfredatına girip bakabilirsiniz. Ama yine iki bin beş ile iki bin on sekiz yıllarının karşılaştırılması olarak da sorulabilir. Farklılıkları olarak da sorulabilir. Burada zaman, süreklilik ve değişim iki bin beş e, Sosyal Bilgiler Öğretim Programı'nda yer almasına rağmen iki bin on sekiz Sosyal Bilgiler Öğretim Programı'nda yer almıyor. Peki iki bin beşte yer alanlar nelerdir? Yine iki bin on yedide yer alan yedi öğrenme alanı tamamı yer alıyor. Ayrıca e, yine Burada e, zaman, süreklilik ve değişim, e, gruplar, kurumlar ve sosyal örgütler, güç, yönetim ve toplum ise e, iki bin beş programında yer alan ekstra değerlerdir. Bunlar iki bin on sekiz müfredatından çıkarılmıştır. iki bin on sekiz müfredatında gruplar, kurumlar ve sosyal e, örgütler ile güç, yönetim, toplum e, öğrenme alanları etkin vatandaşlık öğrenme alanına dönüştürülmüştür. Buna çok dikkat edelim. Bu soru olarak gelebilir. İki tanesi bakın. E, gruplar, kurumlar ve sosyal örgütler, e, güç, yönetim ve toplum etkin vatandaşlık öğrenme alanına dönüştürülmüştür. Bu soru benim beklediğim e, soruların içerisinde yer alıyor. Sadece zaman, süreklilik ve değişim e, e, ekstradan çıkarılmış bir program şeyidir arkadaşlar. iki bin on sekizde. Şimdi gelelim beşinci soruya. Beşinci soruda bize yukarıda bazı aşamaları verilen öğrenme yöntem ve tekniği aşağıdakilerden hangisidir? İlk basamakta ironi, alaysı bir e, tavır sergiliyor. Öğrencilere çalışkanlıkla ilgili bildikleri sorulur. Örneğin çalışkan olmak önemli midir diye bir soru yöneltiliyor. Tekniğin ikinci basamağında e, olan doğurtmacı adı verilen mautik basamağına geçilir. Yani öğrenciye bilgilerin e, öğrencinin e, kendisinin vasıtasıyla öğretilmesi amaçlanılır. Öğretmenin görevi bu doğruları onun bulmasını sağlamaktır. Yani öğrencide var olan bilgiyi ortaya çıkarmak amaçlı Sokratik tartışma dediğimiz öğrenciyi bilgiler doğrultusunda kendi e, deneyimlerinden yola çıkarak gerçek bilgiye ulaştırmak hedeflenir. Sokrat e, tartışması olarak da bilinir e, bu öğretim yöntemi. Şimdi gelelim e, bir diğer öğretim e, sorumuza. Burada da Saide öğretmenin dersinde kullandığı yöntem veya teknik aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Sosyal bilgi öğretmeni Saide Hanım, insanlar, yerler ve çevreler öğrenme alanı kazanımlarından olan dünyanın farklı doğal ortamlarındaki insan yaşantılarından yola çıkarak iklim özellikleri hakkında çıkarımlarda bulunur kazanımı doğrultusunda öğrencileriyle yandaki tablodaki etkinliği yapmıştır. Tabloya baktığımız zaman bildiklerim, bilmek istediklerim, ne öğrendiğim. Bu K V L te- tekniği dediğimiz e, tekniktir arkadaşlar. Burada öğrenciye ilk önce e, bir e, boş tablo veriyorsunuz. Bu şekilde üç sütundan oluşan bu başlıkları yazıyorsunuz. Sonra dolduruyorsunuz konuyla ilgili. Diyorsunuz ki mesela e, dünya ile ilgili neyi biliyorsun? Bunları yaz. Buraya yazmış öğrenci dört mevsim, bahar işte, e, yıldız, ay, güneş neyse, kar. Sonra bilmek istediklerini, yani öğrenci neyi öğrenmek istiyor onları yazıyor. Daha sonra ne öğrendiğini yazarak tabloyu tanım, tanımlamış oluyor. Bu tarz kullanılan öğretim yöntem tekniği K V L tekniği olarak da adlandırılan tekniktir. Ayrıca bu şu şekilde de şıklarda yer alabilir. Bildiklerim, bilmek istediklerim, öğrendiğim tekniği olarak da yer alabilir. Yine buna ekstra basamaklar da eklenebilir. Ee, yani K V L H tekniği olarak da bilinen bir teknik var.
Bildiklerim, bilmek istediklerim, öğrendiklerim veyahut da ne öğrendiğim gibi yeni bir basamakta eklenebilir e, bu sorular e, içerisinde. Yani sadece K V L tekniği olarak bilmeyin, e, K V L H tekniği ve da İngilizce olarak eklenebilecek e, basamaklar e, yine K V L tekniğinin içerisine eklenebilir. Herringbone tekniği e, bir nevi balık kılçığı tekniğinin diğer ismidir arkadaşlar. E, bu iki teknikte S Q R dört R tekniği ile Herringbone tekniği soruldu. Şu iki teknik e, bunlarla ilgili e, ilerleyen videolarımızda soru çözümü yapacağız. O yüzden geçiyorum burayı. Gelelim bir başka sorumuza. Yedinci soruda bize bir öğrencide soruları tanımlamak ve kanıta dayalı sonuçlar üretmek amacıyla doğal dünyanın e, açıklanmasına yönelik bilgi varlığına ve metod, e, metodolojiden yararlanma beceri ve arzusunu ortaya çıkarmaya çalışan yetkinlik alanı aşağıdakilerden hangisidir? Yetkinlik alanları ile ilgili dediğimiz gibi sosyal bilgilerde e, yani T Y Ç kapsamında e, verilmesi gereken tüm e, öğretim programı içerisinde e, belli yetkinlik alanları var. Bunlarla ilgili geçen sene inisiyatif alma ve e, girişimcilik soruldu arkadaşlar. Yine buna benzer sorular sorulabileceği için ben de bu öğrenme alanları ile ilgili sorular koydum. E, bu tarz sorulara dikkat edelim, çıkabilir. Burada sorumuzun doğru cevabı bilimsel yetkinlik e, olarak ifade ettiğimiz yetkinlik alanıdır. Sosyal bilgiler ve Türk Milli Eğitim e, müfredatı doğrultusunda belirlenen yetkinlik alanları tüm dersler için ortaklaşa belirlenen yetkinlik alanlarıdır. Ama bizim burada soruyu e, çözebilmemiz için öğren e, burada diyor ki kanıta dayalı soru, e, sonuçlar üretmek, doğal dünyanın açıklanmasına yönelik bilgi varlığını ve metodolojiden yararlanma becerisi ve arzusunu ortaya çıkarmak e, çalışan yetkinlik alanı aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Bakın burada sorumuzu kanıta dayalı, yani bilimsel bir süreci ön plana çıkaran bir öğrenci potansiyeli yetiştirmek, o yetkinlik alanını kazandırılmak amaçlanmıştır. Sekizinci soruda bize İç Anadolu, Karadeniz, Akdeniz, Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu, Marmara ve Ege bölgeleri haritalarının gösterilmesinin hemen ardından Ankara il haritasının gösterilmesi durumunda öğrenciler Ankara'yı da bölge olarak algılamaları kavram hatalarından hangisini örnektir diye sorduk. Kavram hatalarından olan aşırı genelleme, öğrencinin ilk yani verilen bilgiler ışığında yola çıkarak ekstradan eklenen bilgileri de o bilginin içerisinde var olmuş gibi göstermesidir. Burada yine bütün bölgelerin öğrenciye verilmesi ve hemen ardından Ankara il haritasında gösterilmesine bağlı olarak öğrencinin bölge haritası olarak algılaması aşırı genelleme yapıldığının bir göstergesidir. Yine yanlış, yanlış kavramsallaştırma ise dikkat edilmesi gereken bir soru tipi, yani soru olarak çıkma ihtimali yüksektir. Ön bilgideki yetersizliklerden kaynaklanan bilgilerin yanlış kullanılmasına örnek olarak verilebilir. E, yetersiz genelleme ise e, örneğin Türkler barbardır demek veyahut da A partisi kesin olarak iktidara gelecektir demek yetersiz genellemeye örnek olarak verilebilir. Yine e, şu yalnız yalnız kavramsallaştırmaya bir örnek vereyim arkadaşlar. Mesela evlilik teklifi sırasında çiçeğin pırlantanın e, gerisinde kalması e, mesela bir gölgeleme tipi olarak karşımıza çıkıyorken yalnız e, yanlış kavramsallaştırmada ise arkadaşlar e, ön bilgilerde yer alan mesela her çiçek veyahut da e, elinde bir çikolata götürenin evlilik teklifi edeceği anlamına gelmesi e, yalnız e, yanlış kavramsallaştırma olarak ifade edilebilir. Gelelim bir başka soruya. <clears throat> Müze türleri ile ilgili de yine soru gelebilir her zaman. Bir bölgenin geçirdiği aşamaları, arkeolojik geçmişini, geleneksel mimari yapısını, kültürünü ve önemli ürünlerini sergileyen müze türü aşağıdakilerden hangisidir? Ee, sorumuzun doğru cevabı kent müzesidir. Kent müzelerinde bölgelerin geçirdiği aşamaları, arkeolojik geçmişini, e, burada bulunan işte höyükleri, tabakaları, kalıntı eserleri yansıtan kent müze türüdür. Yine ekomüze türüyle ilgili soru gelebilir. E, çıkmadı daha önce. E, geleneksel tarım ürünlerinin veyahut da sanayi devrimi sonrasında gerçekleşen geçmişe dair ürünlerin, el sanatı ürünlerinin yansıtıldığı eserlerdir. Etnografya Müzesi ise geçen sene soru olarak çıkmış müze türüdür. Sanat müzeleri yine e, sanat eserlerinin ve paha biçilemez eserlerin yansıtıldığı veyahut da gösterildiği e, eserlerdir, müze türleridir. Gelelim bir başka müze e, soru tipine. Yukarıdaki yukarıda hakkında bazı bilgiler verilen kavram eğitim türü aşağıdakilerden hangisidir? Kavram eğitimi ile ilgili kesin soru gelir. Yine buna da dikkat edelim arkadaşlar. Bir soru garanti var buradan. Derse giriş, öğrenme, öğretme, değerlendirme aşamalarında işlevsel olarak kullanılır. Öğrencilerin düşüncelerini ortaya çıkarmak ve öğrencileri tartışmaya teşvik etmek için bir görsel başlangıç noktası olarak kullanılır. Öğrencilerin zihnindeki belir- belirsizlikleri ve yanlış anlamaları ortaya çıkarır. Şimdi burada öğrencilerin görsel başlangıç noktası olarak kullanılması ve derse giriş aşamasında özellikle tercih edilmesi yahut da değerlendirme aşamasında tercih edilmesi ve öğrencinin zihnindeki belirsizlikleri ortadan kaldırmaya yönelik bir görsel harita sunması bakımından kavram karikatürleri ön plana çıkan bir zihinsel süreci değiştirme kavram öğretim türüdür. Şimdi burada e, Yine sorumuzda dikkat edilmesi gereken kavram haritası, anlam çözümleme tablosu, bu daha önce çıktı. E, değişim metinleri ile ilgili soru çıktı. Kavram ağı ile ilgili soru çıktı. Kavram karikatürü ve yapılandırılmış girit e, olayına dikkat edelim. Geçen sene yapılandırılmış girit soruldu. Bunlarla ilgili Sosyal Akademim ders notlarında hepsini görsel e, olarak anlattım arkadaşlar. P D F şeklinde temin etmek isterseniz bizle iletişime geçebilirsiniz. Gelelim on birinci soruya. on birinci soruda bize gerçek dünyadaki fiziksel ortamı bilgisayar aracılığıyla oluşturulan duysal girdilerle canlı, dinamik ve gerçek zamanlı olarak hissedip yaşamamızı sağlayan öğretim materyali aşağıdakilerden hangisidir? Sorumuzun doğru cevabı arıttırılmış gerçekçilik olarak adlandırılan teknolojik e, gelişmedir. Şimdi burada e, bu tarz soruları neden koydum? Bunlar sosyal bilgiler veyahut da e, diğer derslerde kullanılması uygun görülebilecek değerlendirme e, türleridir veyahut da materyal süreçleridir. E, arttırılmış gerçekçiliği biz sosyal bilgilerde özellikle yükselti basamakları için kullanılan bir e, kum havuzunun içerisinde e, projeksiyon cihazıyla bazı okullarda bu vardır teknolojik gelişim olarak yahut da siz de kendiniz de kurabilirsiniz bu teknolojik ortamı. E, yansıtılmasına dayalı olarak işte çocuklar kumu kaldırınca yükselti basamaklarını görmesi bir arıttırılmış gerçekçilik e, örneği olarak karşımıza çıkıyor. Yine sosyal bilgiler dersinde sorulma ihtimali yüksek olan e, bir soru tipidir. E, burada episkop dediğimiz alet ise tepegöz e, yahut da opos, e, yani diğer ismini unuttum da arkadaşlar, şimdi yanlış bilgi vermek istemiyorum. Episkop dediğimiz e, te, e, Tepegöz'ün ilk versiyonu olarak karşımıza çıkan şeydir. Asetat ise e, Tepegöz'e koyduğumuz e, plastik kağıtlar var ya, ona verilen isimdir. Yani yansıtmak için kullandığımız fotokopi kağıdıdır. E, mobil haritacılık ise e, bilgisayar veyahut da cep telefonu üzerinden haritacılık sistemine verilen isimdir. on ikinci soruda geçen sene tüm basamakları sorulmuştu bu tarz bir sorunun. Yukarıda hakkında bazı bilgiler verilen tarihsel empati basamağı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bu tarz soru kesin olarak gelecek arkadaşlar. Ee, yine empati türleriyle ilgili soru bekliyorum. Ee, birinci basamakta ne diyor? Olaya günümüz değerleriyle bakış açısıyla bakılır. Bakın, günümüz değerleriyle bu düzeyde olaya içeriden bakış vardır. Ama bu bakışı kendi değer, inanç ve düşünceleri şekillendirmektedir. Taş devri sendromu olarak da adlandırılır. Şu ifadeye dikkat edelim. Yine soruda bu ifade kullanılır. Eğer bu basamak sorulursa taş devri sendromu olarak adlandırılan basamak günlük empati basamağıdır. Geçen sene basamakların hepsini sormuştu. Basamakların sırası aptal geçmiş, klişe genellemeler, günlük empati, sınırsal E, tarihsel empati ve bağlama uygun empati olarak değerlendirilen basamaktır. Yani en son basamak hangisidir diye sorarsalar bağlama uygun tarihsel empati, yani öğrencinin bir tarihçi gibi, bir tarih öğretmeni gibi e, olayları bakış açısıyla bakması bağlama uygun tarihsel empati yaptığının bir göstergesidir. Aptal geçmiş dediğimiz ise e, eskiden yaşayan insanların şimdiki e, inanç ya da düşünce yapısıyla düşünmediklerini, e, bir nevi geri zekalı olduklarını e, düşünmesi öğrencinin aptal geçmiş olarak karşımıza çıkıyor. Yine e, klişe genellemeler ise tarihsel empatinin hiç olmadığı, yani burada e, öğrencinin tamamen genel geçer bilgileri aktarmasıdır. Empatiyi hiç kullanmamasıdır. E, sınırlı tarihsel empati ise karakterin dilinden olaylar anlaşılıyor ama yine neyi ifade ediyor çocuk? Kendi düşüncesini ifade ediyor bu sınırlı tarihsel empati sürecinde ama e, tarihsel karakteri de kendi bünyesinde analiz etmiş oluyor ve en son bağlama uygun tarihsel empati basamağında ise tamamen öğrenci bir tarihçi gibi düşünmeyi ve tarihçiler gibi olaylara bakış açısını geliştirmeyi amaçlıyor. Gelelim bir diğer soruya. Emrah öğretmenin dersinde kullanmış olduğu teknik aşağıdakilerden hangisidir? Emrah öğretmen dersin giriş kısmında öğrencilerin dikkatini çekmek için sosyal bilgiler denince aklınıza ne geliyor sorusunu sorarak başlar. Öğrencilerine düşünmeleri için belli bir süre verir. Sırayla öğrencilerine düşüncelerini söylemesi için izin verir. Herhangi bir düşüncesi olmayan öğrenci sırası gelince geçiniz diyerek sırasını devreder. Cevaplar arasında birbirini tekrarlayacak cevaplara izin verilmez. Şimdi bu tarz soruda e, yine e, her zaman klasik olarak çıkan sorulardır. Ö Y T programı kapsamında, yani sizin e, eğitim bilimleri dersi kapsamında öğrendiğiniz bilgilerden yola çıkarak e, yapabileceğiniz sorulardır. E, burada da kullanılan e, yöntem ve teknik hızlı tur dediğimiz tekniktir. Öğrencilere hızlı bir şekilde bilmeyeni hızlıca geçiniz diyerek e, sırayı devrettiği ve cevapların birbirini tekrarlamaya izin vermedi. Yani örnek olarak e, A dediysem ben artık A sözcüğünün bir daha kullanılmasının olmadığı bir tekniktir. Pazar yeri tekniği belki burada sizin kafanızı karıştırabilir ama burada pazar yeri tekniğinde herkesin e, düşüncesini e, söyleyebildiği bir tekniktir. Yani biraz daha karmaşanın olduğu bir ortamdır. Diğer tekniklerle ilgili zaten bundan önce soru olarak karşımıza geldi. Çıkmış sorulara çözerek bakabilirsiniz. Gelelim on dördüncü soruya. on dördüncü soruda bize yukarıda geçen konuşma metni incelendiğinde Zeynep öğretmen öğrencilerine hangi bilimsel süreç becerisini kazandırmıştır?
Zeynep öğretmen dersinde öğrencilerine Nizamülmülk Gazneli Devleti'nde bir görevliyken Dandanakan Savaşı'ndan sonra Selçukluların hizmetine girdi demiştir. Parmak kaldırarak söz hakkı isteyen Hasan, Dandanakan Zaferi Selçuklulara önemli bir güç kazandırmıştır ki Nizamülmülk gibi devlet adamları bu savaştan sonra Selçukluların yanında yer almıştır. Bakın öğrenci ne yapıyor Hasan? Dandanakan Zaferi Selçuklulara önemli bir güç, yani bir çıkarımda bulunuyor değil mi? Ee, öğretmeninin verdiği bilgiler doğrultusunda çıkarım yaparak e, sonuca ulaşıyor. O yüzden sorumuzun doğru cevabı çıkarımda bulunma olarak ifade edilen e, bilimsel sürecin kazandırılmış bir becerisi olarak karşımıza çıkmakta. Yani öğretmen burada Zeynep Hanım öğrencilerine çıkarımda bulunma e, becerisini kazandırmıştır diyebiliriz. Gelelim son sorumuza. Ee, yine bu tarz sorularda bu sene çıkma ihtimali yüksek olan sorulardır. Çünkü e, tarih öğretmenliğinde, sınıf öğretmenliğinde e, çıktı. Sınıf öğretmenliği ve tarih öğretmenliğinde çıkan soru tipleri birkaç sene içerisinde bize çıktığı için ben de bu soruyu buraya koydum. Fertleri eğitimleri sürecince e, ilgi, istidat ve kabiliyetleri ölçüsünde ve doğrultusunda çeşitli programlara yönelik hazırlanması Türk Milli Eğitim Sistemi'nin hangi ilkesini kapsamında yer almaktadır? Tabii ki arkadaşlar yöneltme kavramının içerisinde değerlendirilmektedir. Ee, öğrencinin ilgisine göre bir yere yönlendirmek, e, işte meslek eğitimine veyahut da e, üniversite tercih konusunda yöneltmek nedir? Türk Milli Eğitim Sistemi'nin yöneltme e, kapsamında yer alan bir programıdır. E, eşitlik ise tüm ülkede yer alan eğitim süreçleri içerisinde öğrencilerin eşit ve genel olarak e, özellikle fırsat eşitliğine dikkat edelim. Bu e, uzaktan eğitim sürecinde ön plana çıkan bir e, süreçtir. Çünkü e, gelir düzeyinin düşük olduğu bölgelerde veyahut da e, teknolojik yapının e, az olduğu bölgelerde eşitlik konusundan söz edilemiyor. Genellik ise herkesin aynı müfredat çerçevesinde bilgileri öğrenmesi, süreklilik ise e, uzaktan eğitim olarak düşünebilirsiniz. Mesela kesintisiz olarak öğrencilerin e, işte yüz yüze eğitimden uzaktan eğitime geçilmesi, yani ara verilmemesi e, bir süreklilik ihtiyacının karşılandığının göstergesidir. Ferdin ihtiyacı ise yani toplumun, bireyin neye ihtiyacı varsa onun öğretilmesi hedeflenir. Bu yüzden Türk Milli Eğitim temel amaçları ile ilgili bilgilere de dikkat edelim. Bu konuyla da ilgili soru gelebilir. Şimdi burada videomuzun sonuna geldik. Bir dakikanızı rica ediyorum. Ee, kanalımıza abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Yaklaşık on beş Ağustos'a kadar e, iki bine yakın soru çözeceğiz arkadaşlar. Soruların hepsi yazıldı. Bunların tamamı ücretsiz bir şekilde sizlere YouTube kanalımızdan paylaşacağız. Sizden ricam e, kanalımızın e, büyümesi için yorum yapmanız. E, bu yorum yaparsanız e, bizlere destek olursunuz. E, videoyu da beğen, beğenirseniz seviniriz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.